Her şey çok hızlı değişiyor. Birkaç hafta önce kaynaştırma, bütünleştirme, ulusal eylem planı üzerine konuşmak üzere bir seri video düşüncesiyle devam ediyorum. Şimdi dönem başlama hazırlıkları ve dönemin, geçen gün doktora dersimi yaptım ama lisans ilk dersimi biraz sonra 45 dakika sonra yapacak olmanın verdiği bir huzursuzlukla ne diyeceğimi dahi bilemeden bu videoyu açtım. Tuhaf günler, zor günler, değişik zamanlar. Eskiden şeyleri tek tek yaşardık, şimdi topluca yaşıyoruz gibi bir his veriyor insana. Dertler tek tek gelmiyor tabii ki. Hiçbir zaman öyle işlemez. Murphy kanunu derler. Defalarca canlı yayını açayım dedim, açamadım. Kayıt yapayım dedim, olmadı. Bir iki açtım, minik kaydettim, kapattım. Şimdi de konuşuyorum. Devam edip etmeyeceğimden bile emin değilim. 2 yıl oluyor neredeyse bu YouTube kanalını aktif hale getirdiğim. Yani 1 yıl 10 ay gibi bir şey herhalde şu anda. Çok başarılı olamadım ama kendimce oldum. Yani 1200'ün üzerinde takipçi, 39, 33 bin, 34 bin civarında mı ne bir tıklanma sayısı. İstisnasız hemen her gün bir giriş oluyor. En az bir giriş oluyor. Kaç dakika, kaç saniye umurumda değil. Birileri bakıyor işte, baksın. Orada dursun. Şimdi niye açmıştık bu kanalı? Şunun için bilim ve özel eğitim sohbeti yapıyorduk. Ve son haftalarda gördüğünüz üzere bilim konusu had safhada konuşulur hale geldi. Konuşulsun tabii. Yani konuşulmayacak ne var, konuşulsun. Bilimin insanın yaşamına nasıl, yani bilimin kendisini konuşmuyoruz aslında. Bilimin insan yaşamındaki yansıması ve olası faydalarının eksikliğinden doğan durumların karmaşasının anlaşılmasını yaşamaya çalışıyoruz. Öyle bir karmaşa ki bu karmaşanın çözülebilmesi için dahi bilim devreye girmesi gerekiyor. <clears throat> Neyse. Yaşlar bitmiş. Bilim ve özel eğitim etiketine devam edeceğim. Umarım yaşadıklarımız, yaşananlar bilim kelimesinin ya da kavramının aslında o kadar da küçümsenecek, itilecek, kutsanan cehaletin altında ezilecek bir kavram olmadığını anlatmıştır.
Bilimi bir karşıtlık aracı ya da bilimi bir sorun olarak addetmektense bilimi kendi faydamıza kullanabilecek bir araç olarak addetmeyi artık daha öne çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Bilimin göz ardı edilerek teknolojinin doğru kullanılmadığı bir durumda felaket çok büyük oldu ve ani oldu. Ve gelecek kuşaklara kadar etkisini yaratabilecek bir sarsıntıya neden oldu. Her ne kadar bizim alanda böyle bir durum olmasa da bilimin eksikliğini çok rahat bir şekilde gözlemleyebilirsiniz ve olumsuz etkisini yaşayabilirsiniz. Ve bu yavaş ilerleyen bir tümör gibidir. Sizi yavaş yavaş, yavaş yavaş kemirir, sizi yokluğa götürür, kalitesizliğe götürür, cehaletin kutsanmasına götürür, anlamsızlığın anlam içerdiğine inanmaya başlayıp arkasından bir de bunu sahip çıkacak peygamberlerle uğraşmaya başlarsınız. O nedenle <clears throat> bilim ve özel eğitim etiketine devam. Şimdi her ne kadar konuşması zor olsa da bunu bir duyuru videosu gibi kullanacağım sadece. Tekrar ısınmış olabilmek için. Yakın zamanda ulusal eylem planıyla başlamayı düşünüyorum. Ve etkin bir şekilde akademik ve araştırma çalışmalarının sonuçlarının paylaşımıyla mümkün olduğunca insan bulmaya çalışacağım ama bulamadığım yerde kendim anlatırım. Çok sevmiyorum kendim konuşmayı.